Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Katmer yapıyoruz değil mi?
Evet, tek kişilik klasik katmer yapıyoruz şu anda.
Hı. Ne kadar ince. Hemen arkasındaki mermerin desenlerini görüyorum.
Evet.
Evet. Tam bir sanat eserine dönüşecek şimdi.
Evet. Şöyle önce bu taraftan alıyoruz.
Hı. E bu tek kat olacak şimdi değil mi?
Kare bir şekilde. Ee, evet, kapanınca katmer kapanıyor komple. Pişme hazır oluyor. Harici iki katlı yapıyoruz. Üst üste katlanmasını hesaplarsan abla yaklaşık bir on kat falan oluyor.
Hmm.
Evet, şu şekilde pişime hazır.
Evet, ondan sonra ne diyoruz?
Fırınımızda pişirip çıkartıyoruz hemen de.
Afiyet olsun diyoruz.
Afiyet olsun diyoruz.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim, iyi günler.